Duvar arkasından ölmeler, skinleri render sorunları, Smooth Criminal hareketi, düşük F P S, yüksek ping, çalışmayan anti-cheat, yüklenmeyen texture'lar, bozulan stickerlar, oynanış bug'ları, grafik sorunları, ses hataları, envanter aksaklıkları, hızla düşen piyasa. Dur. Al evladım. C S iki çıktığından beri bu üstte sıraladıklarım dahil birçok sebeplerden dolayı oyunu bırakanlar oldu. Herkes bir ya da daha fazla konudan şikayetçi ve C S G O'yu kaldırdıkları için kızgın. Bunu gayet iyi bir şekilde anlıyorum ama bugün moral bozmak yerine farklı bir açıdan işleyeceğim. Bütün sorunları ele alıp, sebeplerini açıklayıp kötü bir başlangıca sahip olmasına rağmen C S ikinin neden başarısız bir oyun olmayacağını anlatacağım. O halde hazırsanız başlayalım. Ama önce bu videomuzun sponsoru Skins Monkey. Envanterinden sıkıldın ya da yenisini mi dizeceksin? Skins Monkey tam da aradığın site. Kart, kripto, Apple Pay, Nuka-Cola Caps'leri, Zula altını dahil her yükleme türünde elseen kodu ile yüzde otuz beş yükleme bonusunu kap. Bedava beş dolar mı istiyorsun? Beklemediğini biliyorum ama elseen kodu ile yüz dolarlık takas yaparsan onu da alırsın. Şu filtrelere bir bak dostum, skin'in kimlik numarası olsaydı onunla aratabilirdim. Envanterine yeni bir soluk getirmek için daha ne bekliyorsun? Açıklamadaki linke gir ve bunu yapmaya başla. Skins Monkey'e de buradan teşekkürler diyerekten de devam edelim. Normalde bu tarz videolarda yatırım kısmını en sonlara alırım fakat bugün ilk olarak ele alacağım. Biliyorsunuz ki yaklaşık bir aydır fiyatlar bayağı bir düştü. Ben bunun uyarısını zaten aylar öncesinden vermiştim ve sebebini de rahatlık olarak açıklamıştım. İşte bu rahatlık C S ikinin erken ve hazır olmadan çıkışından dolayı bozuldu ve nihayetinde patladı. Zaten üstüne üstlük C S iki hype'ından dolayı fiyatlar balon gibi şişmişti, yani bundan dolayı olmasa başka bir şeyden dolayı düşmesi kaçınılmazdı. Kısaca tek bir falsoya bakıyordu. E bu falso gerçekleşti ve insanlar envanterini satıp oyundan çekilmeye başladı. Bunun sonucunda da fiyatlar düştü. Bir de bunun üstüne fiyatların düştüğünü gören bir diğer grupta zararın neresinden dönerse kârdır mantığıyla hareket edip onlar da skinlerini hızlıca satmaya başladı. E peki ne oldu? Kar topu yuvarlandı yuvarlandı çığa dönüştü. Bu zaten dediğim gibi beklediğimiz bir şeydi ama piyasanın patlamasına sebep olan şeyi bilmediğimiz için tam şu sıra olacaktı diyemedim. Sadece C S iki çıktıktan sonra piyasayı iyice takibe alın demekle kaldım. Bırakalım olanları, olacaklara geçelim. Piyasa C S iki düzelmeye başlayıp tekrardan oyuncu toplamaya başladığında düzelecek. Neticesinde bu düşüşün sebebi milletin oyuna olan heyecanının karşılığını bulamayıp quick sell yapması. Ha bu son altı ayın fiyatlarını bekliyorsanız o biraz zor. C S G O'nun altın çağı olan iki bin on altı gibi bir dönem yaşarsak ancak öyle o fiyatlara çıkabilir. Uzun lafın kısası C S iki düzelmeye başladıkça piyasada düzelip sabitlenecek. Tabi bir sonraki furyaya kadar. Oyunun bu kadar bug'lı olma sebebinin hazır olmadan çıkmasından dolayı olduğunu artık hepiniz biliyorsunuz. Bunu bir sırmış gibi anlatmanın lüzumu yok. Ama işte hazır olmadan çıkmasının da bir sebebi var. Aşırı özgüven. Valve tabii ki oyunun üzerinde çalışıp da duyurdu, farkındayım. Ancak ilk duyuruda yazın çıkaracağız dedikten sonra sorun üstüne sorun, bug üstüne bug çıkınca işlerin tahmin ettiklerinden çok daha ağır olduğunu fark ettiler. E çıkış tarihi verilmiş, daha haritalar doğru düzgün yapılmamış, her yer haritalarda çatılara çıkan videolarla dolu, skinlerin ayarları yapılmamış, anti-hileye yalandan bir canlı banlama özelliği verilmiş, Overwatch yenilenmemiş, say babam say.
Sonucunda da yaza yetişmedi. Valve da sırf sözünden çıkmış olmamak amacıyla en azından ucundan oynanabilir bir şekilde oyunu çıkardı. Bununla varmak istediğim yer şu ki Valve bu gereksiz özgüveniyle kendisini tabiri caizse iki ucu boklu değneğe sürükledi. Çıkış tarihi verdikleri için ya oyunu bir iki sene daha teste sokup rafine edip bir yandan da hype'ını öldürecekti ya da hype'ın beklentisini karşılayamayıp yine de oyunu piyasaya sürecekti. Şu anda hangisini seçtiğini biliyoruz. İşte bu ilk fragmanı yayınlamasaydı ya da en azından tarih vermeseydi şu anda bu bahsettiğimiz sorunları yaşamazdık. C S iki hakkında bir haber olmadığı için ne piyasa şişerdi ne de toplulukta heyecan oluşurdu. Şimdi buraya kadar anlattığım şeyler tamamıyla durum analizi. Yani sebeplerini açıkladım. Anlamanızı istediğim ve esas durmak istediğim nokta burası. Oyun kötü bir çıkış yaptı mı? Kesinlikle. Fahiş fiyatlara çıkan piyasa patladı mı? Evet. Ama C S ikinin devasa bir potansiyeli olduğunu birçok kişi fark edemiyor. Bunu bir önceki oyunla göstereyim size. C S G O. En son onu böyle gördünüz ama çıktığında böyleydi. Seneler boyu gelişimi sonucunda bu raddelere ulaşmıştı. Aynısı C S iki için de geçerli. Bug'lar olacaktır, piyasa düşecektir, beğenmediğiniz özellikler elbette ki olacaktır. Hatta bırakın yarım çıkmış oyunu, tam çıksa dahi beklentilerini göremeyen bir kitle oluşup yine oyuncu sayısı azalacaktı. Bunlar normal şeyler. Sırf bunun yüzünden oyunun baştan aşağı berbat olduğunu düşünmek saçma. C S G O ilk çıktığında da çok başarısız olarak görülüyordu ve herkes C S Source'da takılmaya devam ediyordu. Ta ki skinler gelene kadar. Belki C S iki temel sorunlarını atlattıktan sonra bir de üzerine yeni bir sistem getirip ikinci süksesini yaşatabilir. Zaten bu yeniye alışamama mevzusunun tekrardan oluşmaması için Valve C S G O'yu toptan kaldırdı. Yoksa şu anda C S ikinin oyuncu sayısı belki yüz bini geçemezdi. İnsanlar değişimden korkarlar çünkü rahatlarının bozulmasını sevmezler. Hele ki on senedir üzerine konulan bir oyundan bir anda yepyeni bir şeye alışmak daha fazla zaman ister. Ama unutmayın ki bu değişim sürekli tekrar eden ve yaşını doldurmuş bir oyundan daha iyidir. Biraz kendisini toparlamasına vakit verin ve ön yargılarınızı bir kenara atın. Çünkü öyle ya da böyle Counter Strike'ın yeni bir çağına giriş yaptık. Kendinize tek sormanız gereken soru şu: Eskileri özleyip C S G O'ya ve hatta bir nokta altıya dönmek mi, yoksa bu yeni çağın bir parçası olmak mı?